Merhabalar arkadaşlar. Ee, ürün tanıtım videosu ile karşınızdayız. Bu sefer e, Şok'tan almış olduğumuz e, Silvercrest marka hava nemlendirici S C H N sıfır üç modelinin kutu açılımını ve e, ürün tanıtımını yapacağız bu videomuzda. Şöyle göstereyim ben size kutusunu. Bir tarafında İngilizce, bir tarafında Türkçe olarak e, bilgiler yer almakta. Kutuyu açtığımız zaman içerisinde e, ilk olarak şarj kablosu çıkıyor. Bu ürün e, şarj değil, pardon, özür dilerim. Sürekli fişe takılı bir şekilde çalışıyor. Şarj edemiyorsunuz. Bu da e, aradaki bağlantıyı sağlayan kablomuz. Ne yazık ki e, güç adaptörü çıkmıyor. Bunu siz kendi evinizde bulunan bir e, güç adaptörüne bağlamanız gerekiyor. Veyahut da bir U S B girişe bağlamanız gerekiyor. Ürün de bu şekilde poşetli olarak çıkıyor. Ayrıca içerisinde de e, garanti belgesi ve bu kadar. Teknik özelliklerinde kutunun üzerinde yazmışlar. Kullanma talimatları nasıl olduğunu anlatan e, belge yer alıyor. Ben de zaten bu videoda size nasıl kullanıldığını anlatacağım. Şu kablomuzu da çıkartalım. Ürün çok fonksiyonel ve e, güzel bir ürün. Biz de yaklaşık e, bir haftadır e, Şok Market'e bir hafta önce geldi. Biz de bir hafta önce aldık ve kullanıyoruz. E, gayet de kullanışlı bir ürün. E, almak isteyen arkadaşlar olursa tavsiye ederim. E, kutusunda şöyle e, özelliklerinden bahsediyor. Şöyle göstereyim. Çalışma için gerekli olan şeylere. Zamanlayıcıyla sekiz saate kadar maksimum hiç durmaksızın çalışabiliyor. dört saniye üflüyor ve dört saniye hava vermeyi kesiyor. Bu şekilde sekiz saate kadar hava verme süresini uzatabiliyorsunuz. Kutusu bu şekilde. Şurada da S C H N sıfır üç model olarak yazıyor. Şu şekilde e, altta yazan bilgilerden de kısaca bahsedeyim. E, iki yüz mil su kapasitesi olduğundan bahsediyor. Renkli aydınlatma e, gece lambası olarak da kullanabiliyorsunuz. Ve zamanlayıcıyla sekiz saate kadar normalde aralıksız dört saat boyunca iki yüz mililitre suyu e, ortama verebiliyor. Bu da gayet e, güzel bir rakam. Ürüne gelecek olursak, ürün de şu şekilde. Bunun iki tane rengi vardı. Beyaz ve siyah. Ben e, beyaz olanı şu turkuaz renginden de dolayı e, daha çok hoşumuza gittiği için bunu tercih ettik. Ben bunu videoya başlamadan önce içerisine bir miktar suyu koymuştum. Ve tekrar tekrar burada zaman kaybetmemek adına. Kapağı da gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor ve hemen yani sıkılıyor. Çok döndürmenize gerek yok. Şurası güç kablosunun giriş yapacağı yer. Şu güç kablosunu da buraya takıyoruz. Şu şekilde. Sonrasında benim bir tane adaptörüm vardı. Şu şekilde. Bu adaptörü kullanacağım videoyu çekerken. Sonrasında U S B'li bir üçlü kablomuz vardı. Direkt ondan da U S B'den de güç alabiliyor. Fişe takıyorum şimdi. Ürünü nasıl çalıştıracağınızdan bahsedeceğim. Ürünü çalıştırması çok basit. Şurada görmüş olduğunuz bir tuşu var. Bu tuş vasıtasıyla ürünü e, komuta edebiliyorsunuz. Bir kere bastığınız zaman hemen hava vermeye başlayacaktır. Şu şekilde eğeyim. Çok e, belli olmuyor buharın çıktığı. Çok farklı bir şeyi de var. Hani soğukluk hissi gibi veriyor. Bu mod e, tek bir sefer bastığınız zaman aralıksız e, dört saat boyunca bu şekilde çalışacaktır. iki yüz mililitre su için. Şu şekilde yapayım. Evet. Videoda görüyorsunuz sanırım. Buna bir kere daha bastığım zaman evet dört saniye boyunca hava üflüyor. Sonra dört saniye boyunca duruyor. Gördüğünüz gibi. Yine dört saniye boyunca hava üflüyor ve dört saniye boyunca duruyor. Evet, bu aralıklarla bu şekilde de sekiz saat boyunca e, bu ürünün çalışmasını sağlayabilirsiniz. Atıyorum gece on ikide yattınız. Yatarken bu ürünü fişe takıp çalıştırdığınızda e, sabah sekize kadar ürün aralıksız olarak çalışacaktır. Daha sonrasında da bir kere daha bastığınızda da ürün kapanmış oluyor. Bunun hani çalışması bu şekilde. Ekstra bir fonksiyon olarak da e, gece lambası şeyi eklemişler. Modu eklemişler. Ürün çalışırken veya çalışmazken de bu gece lambasını kullanabiliyorsunuz. Gene şu görmüş olduğunuz tuşa basılı tuttuğunuz zaman bu gece lambası modu aktif olmuş oluyor. Basılı tuttuğunuz zaman aktif oluyor. Tekrar basılı tuttuğunuz zaman Kapanıyor bu şekilde. Ve bu aktif olduğu zaman e, bastım şimdi tekrardan yanmaya başladı. Bu renk değiştiriyor arkadaşlar. Belli bir zaman bekledikten sonra turkuaz oluyor, mor oluyor, kırmızı oluyor, gökkuşağı gibi e, farklı farklı renklere bürünebiliyor. Bu gece lambası açıkken aynı zamanda da e, ürünü de açık bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bu iki özelliğini de aktif etmişler. Şimdi gördüğünüz gibi işte kırmızı oldu, turuncu oluyor. Bu şekilde e, ürün gayet güzel ve kullanışlı bir şekilde çalışıyor. Ve e, bizim bir nem ölçer aletimiz de vardı. Bunu da gene şok marketlerden almıştım. Bu e, normalde şu an kırk derecedeydi. Şu şekilde göstereyim. Şunu da kapatayım. kırk derecedeydi ve bu ürünü çalıştırdıktan sonra kırk dörde kadar yükseldi. Bu da ürünün e, gerekli nemi vermiş olduğunu bizlere gösteriyor. E, bu ürün için de almayı düşünenler olursa tanıtım videosunu eklemiştim. Onları da, onun linkini de şurada aşağıda bir yerlere eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. E, bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.